Mənəm, mənəm Türk, önümə gələn hürk, danışan min dilə, hər gün bir hilə.
Çekerler.
Bərkiyə qadağalarım, doğrana dilim ili ilə, mənəm burada sahibi mülkətim, türkdür qanım Türk.
Merdim demezsin harsını meydana çekerler. Dava edeni bahsiyle bürhana çekerler. Kaldırma sakın başını kibr ile semaya. Müstekbir olan serkeşi nirana çekerler. Suçunu bilip tevbe eden buldu selamet. Kibri elini aklı ile mizana çekerler. Sen nefsini alçakta gözet etme tereffuh. Firavun gibi bendi yeni ummana çekerler. İlmi amel etme gururu misli azazi. Mağrur olan vadi hizana çekerler. Dur olma hemen meclisi uşak-ı hüdadan. Anlar nice facirleri yezdana çekerler. Dünyayı sevenlerden ırak ol sözünü tut. Karun'a karin olanı yeksana çekerler. Doymaz gözü çok olsa dahi mali harisin. Geldikçe acel cismini didana çekerler. Varislere kalıp nesi var ise kamusu. Cem ettiği sim üzeri yabana çekerler. Müflis ona derler ki yarın rüzi cezada hesabı hukuk hak diye divana çekerler. Kuddisidir hep buna sayık ahi sana. Kim tutar ise bil onu rıdvana çekerler.
Yurda, dan edənlər burada, qüdrət artır nurdan, hörmət vardır burada.
Kuddüs'ü
Günəş güneydə
Kaddesallahu sırahı.
Elim mənim mala boğazımı darlar, yellənə durmadan ölüm minən tablar, Türkəm deyər deyər qışqırar bu tarlar.